Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme barik lena fi Recep ve Şa'ban ve bellighna Ramazan. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah Sadıkul Va'dul Emin. Allah'ım, huzuru ilahinde bir araya geldik. Şu mübarek Recep ayında senden dua dua talepte bulunuyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın istediklerini bizler de senden istiyoruz, nasip eyle Allah'ım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nelerin şerrinden sana sığınmışsa bizler de sana sığınıyoruz, muhafaza eyle Allah'ım. Rabbimiz, huy, amel, arzu ve hastalıkların kötü olanlarından sana sığınırız. Allah'ım, borca batmaktan, düşmanın galebesinden ve insanların başına gelen musibetlere sevinmesinden sana sığınırım. Her türlü üzüntü, tasa, acizlik, tembellik, korkaklık, cimrilikten, yine borç altında ezilmek ve insanlara mağlup olmaktan sana sığınırız. Faydasız ilimden, ürperti duymayan kalpten, işitilmeyen duadan, doymayan nefisten, açlıktan ki o ne kötü bir arkadaştır, hıyanetten ki o ne kötü bir sırdaştır, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, kocamaktan, erzeli ömre düşüp bunamaktan, deccal fitnesinden, kabir azabından, hayatın ve ölümün fitnesinden sana sığınıyoruz Allah'ım. Rabbim, senden her zaman ahu eninlerle yakaran, sana karşı saygı ile dopdolu ve her zaman senin yoluna yönelen kalpler diliyoruz. Allah'ım, senden rahmetini celbedecek şeyleri, mağfiretinin vesilelerini, her türlü günahtan uzak durmayı, her türlü iyiliğe muvaffak kılınmayı, cennete nail ve cehennemden azat olmayı diliyoruz. Bilerek ya da bilmeyerek işlediğimiz bütün günahlarımızı bağışla Allah'ım. Rabbimiz, senden yapıp ettiklerimde bizi en doğruya hidayet etmeni diliyor ve nefsimizin şerrinden de sana sığınıyoruz. Allah'ım, Bizi aziz kıl, eksiklerimizi gider, bize rızık ihsan et. Bizi salih amellere ve güzel ahlaka iletiver. İlet ki bunların salih olanına ancak sen iletir, kötülerinden de ancak sen uzak tutarsın. Allah'ım, cüzzam, alaca ve benzeri kötü hastalıklardan sana sığınıyoruz. Allah'ım, ciddi ya da şaka olarak hataen veya bilerek yaptığım kusurlarımı, işlediğim günahlarımı mağfiret buyur. Biliyorum ki o kusurların hepsi bende vardır. Beni ihsanlarının bereketinden mahrum etme, mahrum ettiklerinle de imtihan eyleme Rabbim. Allah'ım, günahlarımızı, zulüm ve haksızlıklarımızı şaka ile ya da ciddi olarak kasten veya hata yoluyla işlediğimiz kusurlarımızı mağfiret eyle. Bütün kusurlarımızı bağışla. Bağışla ki Rabbim o kusurların hepsi bizde vardır. Allah'ım, her işimizin esası olan dinimizi, içinde geçimimiz olan dünyamızı ve döneceğimiz yer olan ahiretimizi ıslah buyur. Hayatımızı her türlü hayırları arttırmaya, ölümümüzü de bütün şerlerden kurtulup huzura ermeye vesile eyle. Allah'ım, yaşamamız hayırlı olduğu müddetçe bizi yaşat. Vefatımızın hayırlı olduğunda da verdiğin can emanetini alıver. Rabbim, lehimizde olan hususlarda bize inayet eyle. Aleyhimize olacak şeylerde değil. Bize yardım et, düşmanlarımıza değil. Düşmanlarımızın bizim için hazırladıkları tuzakları boz ve onlara aleyhimizde tekrar komplo kurma imkanı verme. Bizi dosdoğru yola ilet Rabbim ve o yolda yürümeyi bizim için kolaylaştır. Haddini aşanlara karşı da her zaman yanımızda ol. Allah'ım, bizi seni çok zikreden, sana çok şükreden, çok saygılı, çok itaatkar, çok yakaran, çok huşulu ve durmadan ahu enin ile huzurunda yalvaran kullarından eyle. Rabbim, tevbemizi kabul buyur, günahlarımızı yıkayıver, duamıza icabet eyle, delilimizi güçlendir, kalbimize hidayet, dilimize de istikamet ver ve sinemizdeki kin ve nefreti söküp alıver. Allah'ım, senden bizi işimizde sebatkar ve doğru yolda azimli kılmanı diliyoruz. İçimizin nimetlerine karşı şükür hisleriyle doldur ve kulluğumuzu en güzel şekilde yerine getirmeye bizi muvaffak kıl.
Bize hep doğruyu söyleyen bir dil ve selim bir kalp ihsan buyur. Bildiğin şeylerin şerrinden sana sığınıyoruz. Onların hayrını senden diliyor, malumun olan kusurlarımızdan dolayı senin mağfiretini talep ediyoruz. Şüphesiz ki sen gayb alemlerini de bilen yegane zatsın. Allah'ım, bize varlığımızın gayesini talim buyur ve bizi nefsimizin şerrinden koru. Allah'ım, senden bizleri hayırlı işlere muvaffak kılmanı, kötülüklerden, kötülerden uzak tutmanı, fakirleri bize sevdirmeni, mağfiret ve merhametinle bizi sarıp sarmalamanı ve insanları fitnelerle imtihan etmeyi murat buyurduğunda o fitnelere düçar kalmadan bizdeki can emanetini almanı diliyoruz. Bize seni, senin sevdiklerini ve bizi sana yaklaştıracak amelleri sevdir, gönlümüzü senin sevginle doldur. Allah'ım, gözümüzden ve kulağımızdan gönlümüze hep güzellikler akıt ve ömrümüz oldukça onları sağlıklı eyle. Allah'ım, bize Recep'i ve Şaban'ı mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak ölüm gelip çatmadan evvel tevbe edenleri kapısından eli boş çevirmeyeceğini Peygamber Efendimizin lisanından şu hadisi kutsi ile bizlere haber veriyor. Kim bir hayır işlerse ona bunun 10 misli vardır veya daha da arttırırım. Kim bir kötülük işlerse ona da bunun karşılığı vardır ya da tamamen affederim. Kim bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. Kim bana bir arşın yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. Kim bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak varırım. Kim bana bir şeyi ortak koşmamak şartıyla dünya dolusu günahla gelirse ben kendisini o kadar mağfiretle karşılarım. Tevbe etmenin genel olarak belli bir vakti olmamakla birlikte mübarek gün ve gecelerde, seher vakitlerinde ve namaz arkalarında yapılan tevbelerin kabul edilme umudu diğer vakitlere göre daha yüksektir. Hem mübarek 3 ayların ilki hem de 4 haram aydan Recep, Zilkade, Zilhicce ve Muharrem aylarından bir tanesi olan Recep-i Şerif ise tevbe ve istiğfar ayıdır.
Çünkü bu aylarda dil ve gönüller temizlenerek Ramazan-ı Şerif'in bereket ve feyizlerine hazırlanır. Okuyacağımız Kur'an-ı Kerim hatimleri, tutacağımız oruçlar, çekeceğimiz zikirler, yapacağımız dualar inşallah gönüllerimizin, dillerimizin, kalplerimizin temizlenmesine vesile olur. Rabbim bu ayların feyzinden, bereketinden ziyadesiyle istifade eden kullarından eylesin. Rabbim dualarımızı kabul, amellerimizi makbul eylesin. Amin ya mu'in. Ve selamun alel murselin. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.